Leylim. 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 İyi misin? Ne yapıyorsun burada?
Bekliyorum.
Kim? Birini mi bekliyorsun? Arkadaşın mı?
Duman. Öğretmen buradaysa o da buradadır.
Leylim biraz geç oldu, öğretmen gitmiş olabilir. Şöyle yapalım mı? Biz öğretmeni arasak, evini öğrensek, sonra ikimiz birlikte gitsek söz. Olur mu? Tamam. Gel. Korkuttun bizi. Leylim, senin ayakkabın nerede?
Yok. Ablam alacak. Paramız olunca kırmızı.
Kırmızı.
Üf. Atakan bir şey çıkmamış mı hala karakoldan?
Selma haber çıktığında hemen arayacaklar.
Ya Allah aşkına ne zaman arayacaklar? Küçücük kız hava kararacak şimdi.
Selma bak sakin ol. Annem, herkes arıyor. Sokak sokak arıyorlar.
Hayır ama tamam da ben burada oturup nasıl bekleyebilirim?
Ama haber çıktığında burada...
Mihran? Ay Leylim. Ablam. İyi misin? Neredeydin? Ha?
Duman'ı ziyarete gitmiş.
Nereye gitmiş?
Okula.
Ya Leylim. Şükür bulduk.
Ninja çok korkuttun bizi ha. Bitti gitti. Geldi Leylim.
Sen kedini görmeye mi gittin?